Arkadaşlar merhabalar. Bugün 12 Mayıs 2021 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi yine elime bir form geçti. Nereden geçti? İşte bir arkadaşa gelmiş. Onun buranın NHS'i diyorlar. National, Ulusal Health, Sağlık Servisi. Yani Türkiye'deki sigorta hastaneleri, SGK, Sosyal Güvenlik Kurumu, eski SSK. Yani tamam. Oradan gelmiş. Bir şeyle ilgili. Adını anmak istemiyorum ama şeye davet ediyor. Aşıya davet ediyor. İşte birilerini aşıya davet ediyor. Bir de bilgilendirme için bir form. Formda değişik diller var arkadaşlar. Değişik diller var. Bu arada ne yapıyorduk? Pardon. Nasrettin Hoca'nın dediği gibi bilen bilmeyeni anlatıyor. Paylaşıyor, abone oluyor. Tamam. Şimdi değişik diller var. Aklınızın almayacağı diller var bu sefer. Geçen gösterdiğim şeyde tıraş makinesi prospektüsünde ve işte el kitapçığında, broşüründe yine 5-6 dil vardı. Bir de İngiltere. İngiltere'de toplum, Türk ve Kürt toplumu 500 bin falan diyorlardı bir ara. Tarih şey diyor, istatistik de vermiyor aradığınız zaman. Kaç kişi yaşadığı da belli değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ama Polonyalılar belli. Biz 300 bin fazla, 800 bin. Sonradan geldiler ve geçtiler. Polonyalar. Şimdi arkadaşlar, ya arkadaşlar şu dillere bakar mısınız? Önce şeyi göstereyim. Şunu görün abi. Şuradan gelmiş NHS'ten. Tamam. Bunun içinden çıktı. Şöyle İngilizce ile başlıyor. İngilizce ile başlıyor. Tamam mı? Abi dillere bir bak. Dillere bir bakın ya. Yukarı doğru çıkacağım. Hem harfler değişik. Hani biz değiştirdik ya. Muasır medeniyeti seviyesine ulaşacağız diye. 100 sene geçti. 100 sene geçti. Değiştirdik ya hani.
Hala yerimize sayıyoruz. Bakın adamlar harflerini bile değiştirmemiş. İlginç ilginç şeyler var. Şöyle önce bir okuyayım ben. Tamam mı? İngilizce var. Arabik var. Bengali var. Bangladeş. Spanish'i biliyorsunuz, önemli. Farsi. Arap şeyiyle beraber. Bakın Farsi, İran. Bakar mısınız? Hem Latinize yazılışı hem de Arapça yazılışı. Farsça biliyorsunuz değiştirmedi dilini. Farsça şeye devam etti, Arapçaya. Abi bir <clears throat> pardon. Gujarati diye bir dil var. Gujarati. Siz de görün ya. Şu. Gujarati. Altında Hindi var. Yani Hindi, Hindistan. Hem de Hindistan. Böyle muasır medeniyetler seviyesine ulaşmak için harfini değiştirmemiş. Bakın. Duruyor bak. Duruyor. Girmiş. Ve Kurdish var arkadaşlar. Kurdish. Yani Kuzey Irak'la ilgili herhalde. Bakın Kurdish bile var. Ulan ah sen var ya sen. Muasır medeniyetlere. Kurdish bile var ya. Chinese'i biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar şurada arkalı önlü 16 dil var. İngilizce dahil. İngilizce hariç 15 dil var. Ve burada Türkçe yok. Burada Türkçe yok arkadaşlar. Hani biz muasır medeniyetler bizi kabul etsin diye dilimizi değiştirdik, arşivlerimizi çöpe attık, yaktık, tarihimizi çöpe attık. Ne oldu? Ha? Dalga mı geçtiniz lan bizle? Ya bunun hesabını kim verecek? Bakar mısın şuna ya? Hızlı hızlı gidiyorum ya. Chinese'i gördünüz. Çince. Tamam mı? Çince'yi zaten biliyorsunuz. İsterse kabul etmişler. <clears throat> Abi Nepali. Nepali. Tamam, hızlı geçeyim şöyle bir. Panjabi. Panjabi. Yani Pakistan'ın. Polish. Polski. Romanya bile var ya. Daha düne kadar Eflak Boğdan bizim şeyimizdi. Vilayetimizdi. Eflak Boğdan. Romanya var. Somali var. Albanian var. Yani Arnavutluk. Yani çoğu sadrazamımız şeydi. Arnavuttu. Tagalog diye bir dil var. Tagalog.
Parasigit na impormasyon sa ibang pang mega format Vika Maliban falan falan diye devam eden bir dil ya. Ve Ürdü var. Bak Ürdü. Pakistan'da hem Ürdü hem Pencabi ayrı ayrı. Tamam mı? Saydım. Burada okudum. Şimdi belki inanmayanlar olabilir. Şöyle Farsi'yi gördünüz. Gujarati. Gujarati. Parmağımla devam edeyim şey olanları. Hindi'yi biliyorsun. Bir de şeyleriyle beraber bakın. Arkadaşlar harfleriyle beraber devam ediyor. Harfleriyle. Değiştirmemişler adamlar yaranmak için. Yalakalık yapmamışlar muasır medeniyetlere. Yalakalık yapmamışlar. Öyle hikayeden savaş da kazanmamışlar. Savaş kazanmadıkları halde yalakalık yapmamışlar. Bak adam dilini tutuyor. Buyur. Kürdiş var. Kurdiş var. Kurdiş, Kürdiş, Kürt, Kürtçe. Senin kabul etmediğin 100 senedir. Ne oldu? Bak onu kabul etmiş, seni etmemiş. Buyur. Ne diyeceksin? Birileri çıkar der ki Kemalistler kendilerini beğenmiş Kemalistler. İşte onlar kenarda kalmış ırklar. Onları kabul edebilir. Lan öyle de yani Farsi de mi kenarda kalmış İran? Hadi boş ver onu. Senin Polish, Polonyaca'da mı kenarda kalmış bir dil? Adam Vatikan'ın şeyi papasını atıyor ya. Papa çıkıyor oradan. He? Kürdiş, Kürtçe dedik. Ya Nepali, Nepali. Buyur. Nepali. Ölülerin dağlara atıldığı yer. Nepali bak. Kendine özgü bir şeyi var. Alfabesi var. Bakın. Kendine özgü bir alfabesi var. Ermenice'ye benziyor. He? Pancami şey öyle ezber. Polish, evet kendine özgü bir alfabesi var Polish'in, Polonya'nın. Somali'yi biliyorsunuz. <clears throat> Siat Kapsato Balantada Talalka. Neyse. Şeyi biliyorsunuz. Arnavutçayı. Albanyin. Vallahi hiç bakmadım bu Tagalog nedir? Tagalog. Tagalog diye bir dil var. Tagalog diye bir dil var. Türkçe yok.
Ya gördünüz mü? İşte yalakalık böyle bir şey. Adama giydirirler silindir şapkasını. Uşak giysisini giydirirler adama, tamam mı? Ondan sonra çöpe atarlar. Muasır medeniyetmiş. Seni ciddiye bile almıyorlar be. Şuraya bak ya. Tagalog'u ciddiye alıyor, seni almıyor. Bak buyur. Ne oldu yalakalığın? Yanına kar kaldı mı? He? Kahraman diye tarihe geçtin. Buyur. Urdu. Urdu bak Arapça. Arapça mı? Yok. Evet Arapça gibi evet. Urdu. Bu. Bu. Nedir abi bu ya? Birisi anlatsın bunu bana ya. Neyse arkadaşlar ya. 12 Mayıs 2021 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Arefe. Yarın bayram. Geç yayınlarsak da şimdiden hayırlı bayramlar. Geçmiş olursa da geçmiş bayramımız kutlu olsun. Durum bu. Yani şurada 16 dil arasında, 16 dil arasında Türkçeyi ciddiye almamışlar. Ey gençler, siz siz olun, yalakalık yapmayın. Yalakaları düşmanı bile sevmez. Nedir yalaka? Kendi insanına ihanet eden demektir. Düşman ne düşünür? Kendi insanına ihanet eden bana da eder der. İlk onu harcar. İşte yalakalık bu. Sen kendi dilini değiştirdin. Tarihini çöpe attın. Arşivlerini Bulgaristan'a sattın. 100 sene geçti ve geldiğin nokta kimse seni ciddiye almıyor. Buyur. Buyur. Bu fotoğrafı almalısın. Nerede fotoğraf? Bak, yalakalık yaptığın ülke seni ciddiye bile almıyor. Valiliğini yaptığın ülke seni ciddiye almıyor. Valiliğini yaptığın. Ey valiler. Buradan yetişen valiler. Size de söylüyorum. Ya. Yani insan sinirleri oynuyor ya. Sinirleri oynuyor ya. Ondan sonra diyorlar niye ağır ağır konuşmuyoruz ya. Ne ağır konuşacağız? Ağır konuşsak ona ormanda neler söylüyoruz biz? Neler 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 söylüyoruz ormanda. Ne hakaretler ediyoruz. Neyse. Tövbe tövbe ya. Ne küfürler edesi geliyor insanın yani. Şu rezilliğe bak ya.